Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayih Destur. Ve Şablar, Salahlar, Dağıstan ve Meşayih Muhammed Azam Hakan, meded. Tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. <clears throat> Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. İman edenlere onları muhakkak bu kazanç onlarda olacak diyor. Bu vaadidir, sözüdür. Onların bu yer Allah Azze ve Celle'nin, bütün kainat Allah Azze ve Celle'nindir. Bu yaşadığımız yer bizim insanoğlunun olduğu yer. O da her türlü insan var. Kafir var, Müslüman var, iman eden var, iman etmeyen var. Onlar arasında Allah Azze ve Celle iman edenlere söz vermiş. Onları yer onların olacak. Bu yeryüzü hep onların olacak Allah'ın izniyle. Vaadi haktır. Onun için müminler ümitsizlik olmaz. Mümin olanlarda bu yer adı üstüne yer demek yemek demek. O da insanları yer. Onun için hiç kimse zannetmesin ki bu bana kalacak, bana şey yapacak. Kalacak olan Allah Azze ve Celle'nin istedikleri kalacak. Onlar da kazançlı olacak. Bu yer, toprak her şeyi temizler. Onun için bu üstündeki kirdi, pislikti falan onlar mühim değil. Mühim olan Allah Azze ve Celle'yle beraber olmak. Onlar kazançlı olan onlardır. Ötekiler hiçbir şey kazanmadan dünkü yediğini insan bugün içinde kalmıyor. Gidiyor. Gene istiyor. Ya dün dünya kadar patlayana kadar yedin. Nerede bu? Yok.
Her türlü halt yaptın. Onlar nerede? Keyif yaptın, kötülük yaptın, her şeyi yaptın. Bugün gene yok bir şey. Onun için var olan şeye bakmak lazım. Var olan Allah Azze ve Celle'nin beraber olmak odur. Varlık. Öteki türlü hiçliktir. Hiçbir şey yaramaz. Yaptığın şeyler sana fayda edecek şeyler olsun. Fayda etmeyen şeylere, zarar verecek şeylerden uzak dur. Onlar sana pişmanlık olur. O pişmanlık da fayda etmez. Aklı olan baki olana tabi olacak. Baki olana bakacak. Baki Allah Azze ve Celle'dir. Onun yoludur. Dediğimiz gibi bütün dünya senin olsa gene yiyeceğin bir şey, az bir şey, o da vakti geçince hiçbir şey kalmaz, lezzeti kalmaz, şey kalmaz. Dünkü yediğin bugün onun lezzetini alamazsın. Yaptığın haltların lezzetini alamazsın. Baki olan Allah Azze ve Celle'nin yoludur. Ona bakmak lazım. Allah Azze ve Celle de وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلَفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ. Allah Azze ve Celle vaat etmiş, iman edip sabredenler, o yolda, doğru yolda iyi güzel işler yapan, onların mertebesi bakidir, yüksektir. Yaptıkları şeyler boşa gitmez. Allah onlardan eylesin bizi. Sabit kadem kılsın bizi de o yoldan inşallah. Ve Allah tevfik. El Fatiha.